Evet, çok güzel bir kaban ve kazak bölümüne geldik, reyonuna geldik. Ay Özlem'inkinden vallahi çok güzel. Şunu bir deneyeceğim bakalım nasıl oluyormuş. Burada her şey var. Hepsi, bütün ürünler var. Farklı farklı yerlerde. Şunu bir deneyelim bakalım nasıl oluyor. Ay. Ay çok şık oldu. Sizce? Güzel oldu mu?
Evet, çok güzel oldunuz. Şu an bu ürünlerimiz indirimde.
Evet. Vallahi çok güzel oldu. Kaç beden, biraz büyük gibi geldi ama.
Bunlar standart beden.
Bakın.
Yani evet.
Öyle mi?
Tüm bedenlere uygun.
He, o zaman Evet, çok güzel oldu.
Oversize kalıpta.
çok şık oldu. Yine bakın burada kürklerimiz, kazaklarımız, hırkalarımız.
Etekli kazaklarımız mevcut.
Evet.
Bunlar etekli.
Etekli mi?
Etekli, evet. Bunlar eteği de var. Şu an yanına koymadım.
Ha, içinde. Ha, nerede eteği?
Eteği nerede?
Bakın hepsi de var. Yani eğer Fişekhane'ye gelirseniz şu bölüme de uğramanızı tavsiye ediyorum. Ne kadar bu?
Bu 1200 TL.
1200. Özge'ye bir sorayım bakalım, al ders alacağım. Çok güzel. Biraz büyük geldi sanki ya. Küçüğü yok mu?
Bakayım hangi beden? Bunlar